Ay bak Atilla da geliyor. Rahatsız oldu herhalde seslerden o da.
Günaydın Atilla.
Günaydın.
Günaydın Atilla'cığım. Sen de rahatsız oldun değil mi seslerden?
Yok ben onun için gelmedim ya aslında. Ee, benim küçük bir sürprizim vardı size.
Sürpriz mi?
İki dakika benim bahçeye gelebilir misiniz?
Olur, geliriz tabii.
Olur.
Şey ben sonra gelsem olur mu? Benim bir işim var da.
Olur olur tabii, hiçbir sorun yok.
Atilla bu ne?
Sürpriz.
Aa, yavaş.
Aa.
Ay Atilla ne gerek vardı ya?
Benim için mi?
Hepiniz için. Girip bakmak ister misin? Hadi girin.
<laughs> Nasıl? Hadi sen de git bak bakalım. Atilla vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar güzel ki.
Ya ben de önce kiracıdan kalma bir tuhaf derme çatma bir şey vardı. Ben de öyle çocuklar eğlensin dedim yani.
Demek bütün gece gelen o takır tukur sesler buradanmış.
Ya kusuruma bakmayın ne olur, ben sürpriz olsun diye geceden çağırdım ustaları.
Olsun, hiç önemli değil. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Artık sıkıldıkları zaman gelirler.
Ay şunlara bak ay.
<laughs> Şunlara bak nasıl mutlular. Bayıldılar.
Ay tılsımın bile yüzü gülüyor.
Ama şimdi okula geç kalmayalım. Ben onları okula götüreyim, sonra dönüşte tekrar getiririm, olur mu?
Tamam tabii ki.
Ben çağırayım şunu. Çocuklar. Hadi gelin okula gidelim. Döndüğümüz zaman yine geliriz buraya, olur mu? Gel. Yavaş dikkat edin. Yavaş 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 dikkatli in. Ver bana elini. Ver canım. Hah. Yavaş dikkat et. Sen ver elini bana. Hah. Yavaş yavaş.
Artık burası senin de evin. İstediğin zaman gel.
Anne içeride bir sürü oyuncak var.
Öyle mi? O zaman belki ben de bir gün misafiriniz olurum.
Olur mu? Hı?
Evet.
Olurmuş.
Atilla, bizi çok mutlu ettin. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, evet hadi isterseniz artık e, toparla. Tekrar teşekkür ederiz Atilla. Ellerine sağlık.
Ne demek? Tabii ki.
Hadi bakalım. Hadi Selin gidiyoruz. Okula geç kalacağız. Hadi. Hadi bakalım.
Güle güle.
Görüşürüz.
Güle güle.
Ben geleceğim zaten.
Tamam.
Sonra gideriz.
Teşekkürler tekrar Atilla'cığım.